Evet, yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. yepders nokta com sitesinden aldığım çarpanlar ve katlar denemesinin ikinci bölümündeyiz arkadaşlar ve on birinci sorudan devam ediyorum. Bu videoyu görürseniz eğer birinci bölümü görmeden önce lütfen birinci bölüme dönün ve sonra buraya gelin. Ve devam ediyorum. on birinci sorum. Aşağıda A ve B sayılarının asal çarpan ağacı kısmen verilmiştir. A ve B sayılarının en büyük ortak bölenleri altı olduğuna göre P artı R işleminin sonucu en az kaça eşittir diyor. Şimdi bunların E B O P'ları neymiş? altıymış. O zaman iki çarpı üç olması gerekiyor ortak çarpan olarak, değil mi? Yani E B O P'ları altı ise her ikisinin içerisinde iki ve üç olması lazım ortak olarak. Şimdi ben A'ya bakıyorum. Ne yapmış burası? iki, iki, üç ve P olmuş. B'de R, iki, beş, yedi olmuş. Şimdi bir kere B'de kim eksik arkadaşlar? üç yok değil mi? iki var ama üç yok. O zaman R kesinlikle nedir? üçtür. Şimdi A sayısına geliyorum. Tekrar buraya döndüm. iki, iki, üç, P. Şimdi buraya gidip arkadaşlar hemen beş yazarsanız eğer, beş de yazarsanız E B O B ne olur o zaman? Bakın ben buraya beşi de eklerim. E B O B otuz olur. Yani burada da beş olduğu için bunu yapmıyoruz. Ben kalkıp buraya tekrar iki yazabilir miyim? Yazabilirim. üç yazabilir miyim? Yazabilirim. Yani ben buraya üç yazdım diye buraya kalkıp farklı bir asal çarpan yazmak zorunda değilim arkadaşlar. Bu şekilde de yazabilirim. Bu şekilde de gösterebilirim. Ee, o yüzden ve benden P artı R işleminin sonucunun en az olmasını istediği için ben ne yapıyorum? Buraya geldim, iki seçtim. O zaman P nedir? iki. R nedir? üçtür. Toplam kaç olur arkadaşlar? Cevap beş olur. Bu da çok güzel, çok gerçekten düşürebilecek bir soru. O yüzden dikkat edin. on iki. Bir kırtasiyede yüz yirmi adet kurşun kalem ve yüz elli altı adet tükenmez kalem bulunmaktadır. Bu kalemler her kutuda eşit sayıda olacak şekilde en az sayıda kutu kullanılarak paketlenmiştir. Evet arkadaşlar, ne sorusu? E B O B sorusu. Çünkü bizim elimizde bakın kocaman bir kutu var. İçinde yüz yirmi adet kurşun kalem var. Bir de yine büyük bir kutu var. İçerisinde yüz elli altı tane tükenmez kalem var. Bunlar bana diyor ki her kutuda eşit sayıda olacak şekilde ne yapacak? Küçük küçük paketlere ayıracağım ben bunları, değil mi? Büyük parçadan küçük parçaya gittiğim için ne sorusudur bu? E B O B sorusudur. Yani direkt okuduğunuz zaman anlayamıyorsanız, biraz düşünme ihtiyacı hissediyorsanız eğer lütfen buraya bakın. Büyükten küçüğe mi gidiyorum? Yani büyük parçalardan küçük parçaya mı gidiyorum? Elimde büyük miktarlarda bir, e, nesneler mi var? Meyveler, sebzeler, işte meyve sular, kalemler, bir şeyler. Onları ben küçük küçük paketlere mi ayırıyorum? Yoksa elimde küçük parçalardan ben büyük parçalar mı elde ediyorum diye bunu bir düşünebilirsiniz. Eğer hızlı karar veremiyorsanız eğer ilk etapta.
Kurşun kalemlerin kutusu altmış liradan ve tükenmez kalemlerin kutusu doksan liradan satıldığına göre bir tükenmez kalemin fiyatı bir kurşun kalemin fiyatından kaç lira daha pahalıdır diyor. Şimdi ben E B O B bulacağım için önce E B O B'u bulayım arkadaşlar. yüz yirmi ve yüz elli altı. Şimdi buraya ikiye böldüm altmış. Burayı ikiye bölersek ne olur arkadaşlar? Burası yedi kere iki on dört, on altı içerisinde yetmiş sekiz olur sekiz kere. ikiye bölersem burası ne geldi? otuz. Burası da üç kere iki altı, on sekizin içerisinde. Ee, iki dokuz kere var. Sonra üçe böldüm arkadaşlar on. Burayı da üçe bölerseniz ne gelecek? on üç gelecek. Çok güzel. Şimdi kaçar tane kalem olurmuş peki o zaman burada? iki kere iki dört, dört kere üç on iki tane. Şimdi buradaki on iki ne demek arkadaşlar? Buradaki yani küçük kutular yapıyorum ya, kutuların içerisinde on ikişer tane kurşun kalem var. on ikişer tane tükenmez kalem var demek. Kurşun kalemlerin kutusu altmış liradan satılıyorsa o zaman bir tane kalem ne kadar olur? İçerisinde on iki tane olduğuna göre altmış bölü on iki yapıyorum arkadaşlar. Ne gelecek? beş gelecek. Diğeri de doksan liraydı. doksan bölü on iki yapacağım arkadaşlar. Şöyle hmm, kaç kere olur? sekiz kere olsa orası doksan altı olur. O zaman yedi kere alacağım. yedi kere iki on dört. Burası ne yaptı? seksen dört. Geriye ne kaldı? altı. Virgül attım, sıfır attım. Burası ne oldu? yedi buçuk. E birisi renk değiştirelim. Kırmızı mor yapalım. E birisi beş liradan satılıyor. Diğeri yedi buçuk liradan satılıyor arkadaşlar. Arasındaki fark nedir? iki buçuk lira. yedi buçuktan beşi çıkartırsanız iki buçuk lira daha pahalı oluyormuş tükenmez kalem. Evet, on üçüncü soru. Bir okuldaki öğrenciler gruplara ayrılarak kampa gidecektir. Aşağıdaki tabloda oluşturulan gruplardaki kişi sayısı ve her grup için görevlendirilecek öğretmen sayısı verilmiştir diyor. Şurada öğretmen yazacak arkadaşlar. Önemli değil. Kız ve erkek öğrenciler için görevlendirilen öğretmen sayıları eşit ve toplamda kırktan fazladır diyor. Şimdi e, kızlar için iki, erkekler için üç diyor. Bunlar kaçta eşitlenir? Bakın ekok. Değil mi? Her on iki öğrenci için iki tane öğretmen, her dokuz tane öğrenci için üç tane de öğretmen görevlendirilirse eğer on ikinin katını aldıkça ikinin katını alacağım. dokuzun katını aldıkça üçün katını alacağım. O yüzden küçük parçayı büyütmüş oluyorum. Yani ne sorusu olmuş oluyor? Ekok. Şu rengimi daha belirgin bir renk seçeyim. Renk de fazla olunca insan burada seçim yapamıyor. <laughs> Kırmızı olsun hadi. En güzeli yine bu. iki ve üç ekok nedir arkadaşlar? Aralarında asal oldukları için iki ve üçün ekoku sayıların çarpımında ne gelecek arkadaşlar? altı.
Tamam, çok güzel. O zaman bunlar ne yapacaklar? Hep e, altı, mesela bu altı olacak. Bu da altı tane olacak. Sonra on iki olur. Bu da on iki olur. Sonra on sekiz, on sekiz olur. Şimdi toplarsanız bakın toplamda kırktan fazladır diyor ya. Burası nedir? on iki. Burası nedir arkadaşlar? yirmi dört. Burası nedir? otuz altı. Demek ki bir katını da alacağım. altı kere dörtten yirmi dört tane. yirmi dört, yirmi dörtte toplamda kırk sekiz tane öğretmen olacak. yirmi dört elde etmek için ben burada ikinin kaç katını aldım? on iki. Yani burası on iki çarpı on iki olacak. Yani kızların da ben çarpı on iki katını alacağım. Bu ikinin on iki katını alıp yirmi dört yaptığım için. Peki burada üçün kaç katını aldım yirmi dört yaptım? Çarpı sekiz yaptım. O zaman dokuzun da sekiz katını alacağım. dokuz kere sekiz yapacağım. Çünkü ben bunun sekiz katını almışım ki bunun da sekiz katını almışım değil mi? Her dokuz öğrenci için üç tane öğretmen görevlendirilecek erkeklerde. E, aradaki farkı soruyor. Hmm, dokuz kere sekiz. Burası nedir? yüz kırk dört eksi yetmiş iki. yüz kırk dörtten yetmiş iki çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? yetmiş iki. Gelelim on dördüncü soruya. Selçuklu Belediyesi aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi dikdörtgensel bir alanı her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olacak şekilde dört dikdörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Bölgelerin alanları şekil üzerinde belirtilmiştir. Belediye şekilde alanı verilmeyen bölgenin etrafına köşelere de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla aydınlatma direkleri dikilecektir diyor. Dikecektir. Buna göre bu iş için en az kaç aydınlatma direği gerekir? Şimdi arkadaşlar öncelikle yıldız atmak istiyorum. Çünkü L G S'de bu soru tarzından çok çıktı. Yine çıkmış soruları inceleyebilirsiniz çarpanlar katlardan. Göreceksiniz bunlarla ilgili çok soru var. Şimdi bakalım. Bu ne demek? Ortak bölen demek. altmışı üç ile doksan birin ortak bir kenarı olduğuna göre bunun bir ortak böleni var. Aklıma hemen kim geldi? yedi geldi. Burası yedi ise burası nedir? dokuz. Peki burası kaçtır? doksan biri yediye bölerseniz kaç gelecek? bir, yedi, yirmi bir, üç kere. Demek ki burası da kaçmış arkadaşlar? on üç. Burası yedi. Şimdi ben yüz elli altıyı on üç ile bir şey çarpıp bulmuşum. Acaba kaç? O yüzden ne yapıyorum? yüz elli altı bölü ne yapıyorum? on üç. Burası bir, burası iki kaldı yirmi altı. Burası da ne geldi? on iki. Yani şu uzunlukta neymiş? on ikiymiş. Şimdi bana diyor ki aslında burası kısa kenarı dokuz, uzun kenarı on iki metre olan bir bahçe var ve ben bunun etrafına direk dikeceğim. Ee, en az kaç aydınlatma direği gerekir diyor. Eşit aralıklarla direk dikiyor. Ne sorusu oldu bu artık? EBOB sorusu oldu. Nereden geldi bakın? Ortak bölenlerden geldi değil mi?
İki tane kazanım içeriyor aslında bu soru. Şimdi bakalım arkadaşlar. dokuz ve on ikinin E B O B'unu buluyorum. dokuz, on iki E B O B arkadaşlar nedir? üçtür. Bunu uğraşmaya gerek yok. Siz de biliyorsunuz zaten. Yani üç metre aralıklarla buraya direkler dikilecek. Şimdi ne yapıyoruz biz burada? Çevresiyle işlem yaptığım için çevresini hesaplıyorum. dokuz artı on iki çarpı ikiyi ben üçe bölersem neyi bulacağım arkadaşlar? Aydınlatma direği sayısını bulacağım. dokuz on iki daha nedir? yirmi bir çarpı iki bölü üçten sadeleştiriyorum. yedi kere iki ne geliyor arkadaşlar? Cevap Bursa. Temizlik malzemeleri satışı yapılan bir dükkanda A ve B marka sıvı sabunlarından sırasıyla iki nokta dört litre ve bir nokta sekiz litre bulunmaktadır. Dükkan sahibi bu sıvı sabunları birbirine karıştırmadan beş yüz mililitreden az hacimli eş plastik şişelere koyarak ürünlerin hepsini satmıştır. Bu iş için en az sayıda plastik şişe kullanmıştır. Yani beş yüz mililitreden az en büyük çarpanı bulmam gerekecek. Buna göre A marka sıvı sabunların satış geliri B marka sıvı sabunların satış gelirinden kaç lira fazladır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar beş yüz mililitre olduğu için buradaki litreleri de mililitreye çevireceğim. Ne yapacağım arkadaşlar? bin ile çarpıyorum. Şöyle on oldu, yüz oldu, bin oldu. Şöyle iki bin dört yüze bin sekiz yüzde biz işlem yapalım. Bölü yüz dedim. on sekiz, yirmi dört bölü altı dedim. üç ve dört. Şimdi aslında burası başlangıç, yani bana sınırlama koymasaymış en büyük zaten kaç alabiliyormuşum? altı yüz alabiliyormuşum. Onu da şöyle gösterelim. iki çarpı üç bu altının yüzde dört çarpı yirmi beş ya. Şöyle göstereceğim. iki çarpı üç çarpı iki çarpı iki çarpı beş çarpı beş şeklinde ayırdım. Şimdi beş yüzden az olacak şekilde arkadaşlar. Ben bunu bir hesaplayayım bakalım kaç olur. Burası yine yüz kalsa aslında. Şöyle yüz olsa üç ile çarpsam ben burayı herhalde altı yüzden küçük en büyük kaç yapabilirim? üç yüz yapabilirim. Bir bunu deneyelim arkadaşlar. Bakıyorum kaç tane şişe kullanırım? iki bin dört yüz bölü üç yüz yaparsam. iki bin dört yüz bölü üç yüz yaparsak sekiz şişe. Bundan sekiz. bin sekiz yüz bölü üç yüz yaparsak buradan kaç gelecek? Burası da altı şişe yapacak. kırk çarpı sekiz eksi altı çarpı otuz. sekiz kere dört otuz iki, üç yüz yirmi, altı kere üç on sekiz, yüz seksen, sıfır, on iki, sekiz, dört. Burası iki, bir. Ne oldu? yüz kırk. Evet arkadaşlar cevabımız ne geldi? Bursa. on altıncı soru. Aşağıda bir pozitif tam sayı kodlama sistemi verilmiştir. Ben bayılıyorum arkadaşlar böyle sorulara. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Ben çok seviyorum bu tarz soruları. Bir A sayısı pozitif asal çarpanlarına ayrılır. Bu şeyi duyuyorum. Hocam seviyorsanız ne yapalım? İşte biz yapamıyoruz falan. Hayır arkadaşlar yapın. Ne kadar tatlı sorular. Yeni nesil sorular çok güzel.
Asal çarpanlar toplamı taban. Asal çarpanların kuvvetlerinin toplamı üst olacak şekilde. Bakın burada anlatıyor. Zaten adam anlatmış neyi ne yapacağını. Gitmiş üstüne bir de örnek koymuş. Arkadaş bunu böyle yapacaksın diye. Yani sana daha soruyu çözebilmesi için ne yapsın ya? Daha ne yapsınlar yani? Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisinin kodu diğerlerinden farklıdır? Kod bulacağız. Bulalım. kırk. Önce şu şekilde asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazacağım. kırk nedir? sekiz çarpı beştir. sekiz nedir? ikinin üçüncü kuvveti çarpı beş. Şimdi tabanları topla. beş, iki daha yedi. Üstleri topla. yedi üzeri dört. Bunun kodu bu. Buraya geçtim. iki yüz neydi? E, dört çarpı yirmi beş değil mi? dört çarpı yirmi beş. dört nedir? ikinin karesi. Bu da beşin karesi. Tabanları topla yedi. Üstleri topla dört. Bakın. Demek ki yedi üzeri dörtten farklı bir şey arıyorum. yüz elli nedir arkadaşlar? on beş çarpı ondur. on beş üç kere beş. on iki kere beş. Yani burası ne oldu? iki çarpı üç çarpı beş. beşten iki tane var. Toplarsan burası on üzeri dört mü geldi? Bakın taban farklı çıktı. Cevap Ceyhan. Şunu da yapalım. yirmi beş çarpı on. yirmi beş ne? beşin karesi. Burası da iki çarpı beş mi? Ee, düzenlersek iki çarpı beş üzeri üç yaparım. yedi. Bir de burada var. Ne geldi? yedi üzeri dört. Bakın üç tane şık aynı oldu. Gelelim on yedinci soruya. Aşağıda bir dijital saat verilmiştir. Bu saat on iki sıfır sıfırı göstermektedir. Bu saat dakika ve saati gösteren sayılar aralarında asal olduğunda alarm çalmaktadır. Buna göre ilk otuz dakikada ardışık çalan alarmlar arasındaki süre en çok kaç dakikadır diyor. Şimdi hemen bulalım. on iki sıfır sıfır başlıyorum. on iki sıfır bir. Ee, bir ile bütün sayılar aralarında asaldı. O yüzden aralarında asal olduğunda alarm çalıyordu. Yani bunu hep aralarında asal olanları yazacağım. on iki sıfır ikiyi yazmıyorum. Çiftleri direkt arkadaşlar eleyeceğim. Çünkü on iki de çift olduğu için kafadan iki çarpan gelecek. on iki sıfır üç. sıfır üç nedir? on iki aralarında e, üç ile tam bölünür arkadaşlar. Yani aralarında asal değil. dört olmaz, on ikinin çarpanı on iki sıfır beş. on iki sıfır altı olmaz. on iki sıfır yedi. on iki sıfır sekiz, on iki sıfır dokuz üçe bölünür. on iki e, ne geldi? on. ikiye bölünür. on iki on bir. Ardışık oldukları için on iki on ikiyi tabii ki yazmıyorum. on iki çarpı on üç dakika on üç geçe. on dört olmaz. on beş üçe bölünür. Sonra on altı olmaz. on iki on yedi. on iki on sekiz ikiye bölünür. on iki on dokuz. Şöyle. Ee, sonra kaç var? on iki yirmi. on iki yirmi bir üçe bölünür. on iki yirmi iki iki. on iki yirmi üç. on iki yirmi üç. on iki yirmi dört olmaz. on iki yirmi beş olur.
on iki yirmi altı olmadı. on iki yirmi yedi üçe bölündü. on iki yirmi sekiz olmadı. on iki yirmi dokuz arkadaşlar. Evet, ilk otuz dakikada on iki otuzda çift olduğu için almadım. Renk değiştiriyorum. Gel mavi. Şimdi e, arasındaki fark. Burada kaç fark var? dört. Burada iki. Burada dört. Burada iki. dört. Burada iki. Burada dört. Burada iki. yirmi üç ile on dokuz arasında da ne kadar fark var arkadaşlar? dört. Şöyle maksimum kaç geldi arkadaşlar? dört. Evet, biraz yoruldum. Ben peş peşe çektim tabii ki arkadaşlar videoları. Siz ayrı ayrı da mola vererek izleyebilirsiniz. Aşağıda tabloda A, B ve C ifadeleri birden büyük ve farklı doğal sayılar belirtmektedir. Yatay ve dikey olarak verilen sayıların bazılarının en büyük ortak bölenleri tabloda verilmiştir. Buna göre A, B, C toplamı en az kaçtır? Şimdi bakıyorum. İlk önce insanın aklına hemen iki, üç ve beş geliyor arkadaşlar. Deneyelim. iki, üç, beş, iki, üç, beş denedim. Şimdi iki ve üçün E B O B'u bir mi? Aralarında asal. Evet. üç ve beş e, B olsun diyor. Bakın üç çıksın diyor ama üç ve beş aralarında asal olduğu için E B O B'ları ne gelmeyecek arkadaşlar? üç gelmeyecek. Yani bunları siliyorum. Bu seçimi yapamıyorum demek. O yüzden ben öyle bir sayı yazacağım ki buraya. E, B ile C'nin E B O B'u B çıkacak. Yani B'ye ben mesela iki dediysem eğer C buradan mesela kaç olabilir? dört olabilecek. Ki E B O B'u iki gelsin. Sonra buraya da dört dedim. Buraya dört dediysem A'ya kaç diyeyim arkadaşlar? üç diyeyim. Buraya da üç diyeyim. B'ye de ne demiştim? iki demiştim. üç ve ikinin E B O B'u bir mi? Evet. üç ile dördün E B O B'u bir mi? Evet. Hepsini sağladım mı? Bu da iki çıkıyor mu? Evet. O zaman seçimim doğrudur. üç artı iki artı dört en az da seçmeye çalışıyorum tabii ki. üç, iki daha beş artı dörtten cevabımız ne geldi arkadaşlar? dokuz. on sekizinci sorumuz da böyleydi. Bu da çok güzel. Tablo soruları da çok seviliyor çünkü bol bol çıkar. on dokuz. Aşağıda eş karelere bölünmüş ve birden başlanarak yirmi dörde kadar ardışık doğal sayıların yazıldığı bir kağıt verilmiştir. Bu kağıt tam ortasından ve yazılı tarafları üst üste gelecek şekilde katlanıyor. Bu katlama sonunda üst üste gelen sayı çiftlerinin aralarında asal olduğu her iki karede boyanıyor. Buna göre kağıdın ön yüzündeki boyalı olmayan kareler boyalı karelerin yüzde kaçına eşit olur diyor. Şimdi kimler yan yana gelecek onu bulalım. bir ile yirmi dört değil mi? iki ile yirmi üç, üç ile yirmi iki, Ee, sonra dört ile yirmi bir, beş ile yirmi, altı ile on dokuz, yedi ile on sekiz, sekiz ile on yedi, dokuz ile on altı, on ile on beş, on bir ile on dört, on iki ile on üç arkadaşlar. on üçten devam edemiyorum. Zaten on iki, on üç hop birbirlerine katlandık. Şimdi bize ne demişti? Ee, üst üste gelen sayı çiftlerinin aralarında asal olduğu her iki karede boyanacak. Şöyle renk değiştiriyorum. Yine kırmızı yaptım. bir yirmi dört aralarında asal boyanıyor mu? Evet. iki yirmi üç evet. üç yirmi iki evet. E, dört yirmi bir evet. beş yirmi aralarında asal değil. altı on dokuz evet. yedi on sekiz evet. Şimdi sayı çiftlerinde arkadaşlar birisi asalsa otomatik olarak tabii katı değilse, yanındaki sayı diğerinin katı değilse direkt arkadaşlar onu alabilirsiniz. sekiz, on yedi, dokuz, on altı, on, on beş beşe bölünür. on bir, on dört, on iki, on üç zaten as-, e, ardışık oldukları için aralarında asaldır. Şimdi burada boyalı olmayan kareler kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört tane oldu değil mi? Boyalı karelerin toplamda yirmi dört tane vardı. dört tanesi boyanmadıysa yirmi tanesi boyalıdır arkadaşlar. Bunun diyor yüzde kaçına eşittir? Şimdi burada bunun kaç katı alındı arkadaşlar? beş katı, beş katı alındı. O yüzden dördün de ben beş katını alacağım. O yüzden x ne gelir? yirmi gelir. Yani yüzde yirmisine eşit cevabımız Adana. Geldik son soruya. Bir kitapçıda bulunan iki eş rafa kitaplar yerleştirilecektir. Yeterli sayıda on iki milimetre kalınlığında birinci kitaptan ve on beş milimetre kalınlığındaki ikinci kitaptan bulunmaktadır. Kitaplar raflara sola dayalı ve dik biçimde konulacaktır. Üstteki rafa birinci kitaplar, alttaki rafa ikinci kitaplar konulacak. Kitapların hizası aynı olduğunda bir santim kalınlığındaki üçüncü kitaptan birer adet konulacak ve yerleşme devam edilecek. Bir rafın yatay uzunluğu iki yüz santimetredir. Buna göre yirmi birinci kez bir santim kalınlığındaki kitaplardan konulduğunda rafların sağ taraflarında kaçar santim boşluk kalmıştır diyor. Şimdi bunlar milimetre olduğu için ben bunu da milimetre yazmak istiyorum. Burası nedir? on milimetre. iki yüz de nedir arkadaşlar? iki bin milimetre. Şimdi ne yapacağım? on iki ve on beşin ekokunu alıyorum. Bu bir ekok sorusu. Ekok. on iki, on beş. Yazalım şöyle. iki virgül yok arada. Ee, ben şey yapacaktım. Sonra işlem yapmaya karar verdim soruyu çözerken birden. Burası altı, burası on beş. ikiye böl üç, on beş. Ee, burası üç, bir, beş, beş, bir. üç kere beş, on beş. iki kere iki, dört. on beş kere dört nedir? altmıştır. altmışta bunlar altmış milimetrede denk geliyorlar, değil mi? Sonra bir tane de mor kitap koyuyor. Ne yapıyor? yetmiş. Yani bu nedir arkadaşlar? Birinci kez. Birinci kez nerede denk geldi? yetmiş milimetrede denk geldi. Bana diyor ki yirmi birinci kez bir santim kitap konulduğunda. Yani yetmişin yirmi bir katını alıyorum arkadaşlar.
yirmi bir diyorum ve yirmi yazıyorum. Aslında yetmiş yazacaktım. Şöyle yapıyorum. yetmiş çarpı yirmi bir. Şimdi yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dört. Ne oldu? bin dört yüz yetmiş. Tabii bu ne? Milimetre. Değil mi? yirmi birinci kez ben bunu koydum arkadaşlar. Toplamda neydi? iki bin. Şimdi artık ben bunu bin dört yüz yetmiş diye düşünebilir miyim? Evet. Ee, yüz kırk yedi. yüz kırk yedi santimetre diyorum. Burası da iki yüz santimetre. iki yüzden yüz kırk yediyi çıkartırsak ondan yedi çıktı, üç kaldı. on dokuzdan on dört çıkarsa da kaç kalacak? elli üç kalacak. Cevabımız nedir? Denizli. Sağ tarafta elli üç santim boşluk kalmıştır. Evet arkadaşlar, çözümlerimizin sonuna geldik. Konu anlatım videolarında görüşmek üzere diyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.